Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gelen bu cipsi deniyoruz. Okuldaki arkadaşımdan <laughs> duydum BİM'e geldiğini. Şimdi bu arada buraya bilerek böyle şeyler koydum. Bu şarj aletim. Bu da bunu bilerek koydum. Hello Kitty'li. Bir ara ayın öğrencisi olmuştum ilkokuldayken. <laughs> Kaçıncı sınıftım hatırlamıyorum. Öğretmen bir tane şeker mi ne almıştı? Onun içinden <laughs> çıkmıştı. Hala da duruyor. Şimdi bu cipsimizi deniyoruz. Çok güzel görünüyor. Bu arada kardeşim gelince bir de baykuş kızlı. Çok güzel görünüyor. Baykuş kızlı sürpriz yumurta açacağız. Çok değişik kokuyor arkadaşlar. Bakın görüntüsü böyle. Neden kardeşim gelince diye sormayın. Çünkü ben bazen çaktırmadan onunkini beğenirsem tabii hep onunkini beğeniyorum. Oyuncakları değiştiriyorum arkadaşlar. O yüzden. Bakıyorum şimdi. Cips biraz tatlı gibi. Keşke içinden makyaj malzemesi de çıksaydı ya. Durun. Burası boş kalmasın. <laughs> Siz de yiyin. Şöyle vereyim size. Yiyin. Yediniz. Şimdi onu ben yiyorum. Ses geliyor mu bu arada arkadaşlar? Şimdi iki tane birden alayım şöyle. Neyse arkadaşlar, bu yiyecek videosu olduğu için şimdilik görüşürüz. Benim bugünkü videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.